Sırada önemli bir haberimiz var. İhracat verilerinin derlenmesinde yeni sisteme geçiliyor. Açıklama Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. Buna göre 1 Ocak 2024'ten itibaren verilerde şirketlerin üretim yerleri de dikkate alınacak.
İhracatın artırılması noktasında yeni bir karar gündeme geldi. Ticaret Bakanlığı gelecek yıl ihracat istatistiklerinin hesaplanmasında yeni sisteme geçecek. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre 1 Ocak 2024'ten itibaren ihracat verilerinin derlenmesinde şirketlerin üretim yerleri de dikkate alınacak. Ticaret Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve TÜİK'in katılımıyla yürütülen ve yaklaşık bir yıldır devam eden ortak çalışma sonucunda firmaların üretim yerlerine göre il ihracat istatistikleri oluşturuldu. Firmaların üretim yerlerini esas alan il ihracat istatistiklerinin geçici olarak Ticaret Bakanlığı Aylık Dış Ticaret Veri Bülteni'nde yayımlanması planlanıyor. Bakanlığın açıklamasına göre üretim yerlerine göre ihracat istatistiklerinde üretim hacmi yüksek sanayileşmiş illerin ihracatının öne çıktığı gözlemlendi. Bu kapsamda elde edilen istatistikler il, ürün, ülke ve benzeri alt kırılımlarda detaylı analize imkan vererek illere göre ihracatın teknolojik seviyesi gibi önemli göstergeler içeriyor.